Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Emmen versus Dordrecht maçı iki rakip takımın heyecanlı ve dikkat çekici mücadelesini vaat ediyor. Emmen, şu ana kadar gösterdiği performans ile maçın favorisi görülüyor, fakat Dordrecht'in göz ardı edilmemesi gerektiğini belirtmeliyim. Dordrecht, özellikle defansif stratejilerine bağlı kalırsa, rakibine interesant bir karşı direniş gösterebilir. Ancak Emmen'in teknik taktikleri ve oyun disiplini, kendilerini avantajlı bir konumda tutacaktır. Rakipler arasındaki bu karşılaşma, taraftarlar için bol heyecan ve potansiyel gol fırsatı barındırıyor. Tahmin M S bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.